Yaptığına göre değişiyor ya. 60'dan 120 arası bizim yeri.
Look, as long as we leave here with the cash, I don't bloody care what happens, okay?
B yakınız. B yakınız.
Quest'a counter maçlarımız olduğunda açıyorum. Bir 3-5 günlük bir sürecin içindeyim. O yüzden açmadım. Yarın 9'da mı demiştin Diren Boy? Yarın bizim medya günümüz var.
Evet.
Ben açamayacağım gene. PUBG Mobile medya günü.
Berk'im ne dedin ya? Yarın var mı CCTV?
Jump bro jump.
Aa, atamadım.
Var var.
Sen izlediklerin hepsini kazanmışız belki de.
Bir smoke geldi.
Good job.
Kapı yakın.
One over.
Smoke
Ya ya C4'sün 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 C4'sün.
Arka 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 arka.
No, why you picking the bomb,
Fark etmedim.
C4'sün amına koyayım.
bro?
Fark etmedim C4.
Buna söyledim aslında da.
Abi geliyor iki tane.
Öldükten sonra. Ama Berk. Berk. Berk.
Knife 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 knife.
Bekle geliyorum yanına. Ölme. Gel diğeri B'de gel gidelim gel gidelim.
Ayak oyunları be. <laughs>
Oğlum adama kaç tane vurdum ya?
Ayağına sıkmışsındır.
Ben bir tanesini herifin kaburgasına doğru
Geç kanka sağdan. Mid sol.
Ha.
Ya sen çıldırmışsın ya.
Şık oldu.
Ama 8 hit attım. 8 hit 100.
<laughs>
8 hit 100.
<laughs>
Oğlum ona bakarsan ama 50 Cent de 9 yerinden kurşunlanmış, ölmemiş.
8. 8.
Mesela hapşurduğun zaman
Evet abi.
Aynen kalbinde duruyordur şimdi senin.
Var mı flash'imiz Diren Bey'e?
girdim.
Diren Bey başlı başına bir flash.
Sol. Araba yapış. Arabanın arkası yanmadı.
One short.
Side varmış bir tane.
Beyler, mid
Ben oraya baktım,
Aman diyeyim.
biri dark.
arabanın arkasına sıktım ya.
Rampa flash, rampa flash. Let's go. Boom.
Abi iyi de geçtikten sonra atma ezbere.
Biri mid SSG, diğeri de dark arka gelecek. Söylüyorum bak tekrar. Biri
Bir daha söyle.
Bombayı kuran.
mid SSG, diğeri arka gelecek.
Arka dedi.
Zıplayarak çıkıyor.
Ha?
Long var, flash geldi. Çatışmayın. Bak göstermeyin de.
Alon alon alon.
Yellow. Maybe you wanna check short?
Okey be abi. Şimdi arkaya çıkmazsa oyuncu.
Ah Berk, onu vursam iyiydi değil mi? Bir şey olacaktı yani orada.
Onu çıkmayacaksın işte. Çıkmayacaksın orada.
Hayır hayır, tabii ki çıkmayacağım da.
Çıkmayacaksın.
Şey ya. Yayıncı Empower Gaz.
Evet.
Peki bir şey daha soracağım sana. Ben Dota oynuyorum Berk mesela.
Tamam mı?
7 saat. Oradan Counter'a girdiğimde gerçekten 35-40 vuruyorum ya. Öyle maçlarım çok. Böyle istediğim her yere tutabiliyorum fareyi. Yani niye böyle oluyor? Bunu hızlı yapmanın bir yolu yok mu? Mesela yayında bizim maçı izledikten sonra girdiğim ilk maçlar patates oluyor genelde.
Onun nikahı. Abi şöyle hemen cevap vereyim. Yani başka şekilde ısıtabilirsin ya mouse'u.
Nereye gidiyorsun?
Abi TB'den silah alacağım ya.
Surf'tür. Aimbox'a girmektir.
Berk öldü ya.
Maçtan önce açma yerme bile yapsan bir artısı olur.
Eso bekle kal.
Ananı kim be? İki tane lower varmış ya. Nasıl yatmışlar oraya öyle? Hiç beklemiyordum var ya. Keleşti. One AK lower.
Eso gel değişelim. Gel değişelim. Eso.
Bana flash atar mısın peki longa?
Attım. Bum. Bir tane daha. Araba yakın.
Beyler bir keleş bir SSG var.
Ya yakma yakma yakma. Yakma.
Harcama arabaya.
CT yakın.
Harbi ocak söndüren vuruştu ya.
Aman öldün mü lan?
CT var bir de. He ya. CT dip abi. AK
Silahını alamadım.
Reson'un silahı almadın mı?
aynen. Ah, ah, güzel de cross koymuşsun NT.
Eğilerek çıktı puşt.
Peki Cantu abi seninki şey olabilir mi? Dota'daki o hırstan sonra CS'ye girinceki gelen hırs.
Kesin var o da var.
Zevkten.
Kesin var o da var.
Bence o abi.
Abi Tek 9 çektim. Veso. B'yi yardık alnına.
Yes abi.
Ama açılmıyoruz.
Gel abi.
Gelin. Gobi gobi purple purple.
Nate'la başlarlarsa patlarız ama.
Yok öyle bir şey yok.
Tamam.
Beni sağına doğru bitince. Bitmeye yakın.
Sağa yakın. Arabada çocuk.
Atacağım arabaya bir tane. Bir tane daha attım aynı yere.
Xbox arkası kapı.
Valla çok fena ya.
Nerede?
Kapı kapı kapı.
Berk böyle alır. Oo. Güzel maç olacak arkadaşlar. Adamlar da vuruyor. Adamlar da oynuyor.
Adamlar sert.
Abiler Mert.
Bir yere koy herhalde değil mi?
Neval Yaşka. Can you drop pistol bro?
No.
I invited you to this game bro.
I haven't money.
You need to help us.
Haven't money.
Çingenelikte son nokta.
Check my balance. The fuck.
Açılır ha.
Ya ben senden istemiyordum ki.
Two guys.
Adamdan alacaktım.
Mid açılıyor.
Goy goy yapacaktım.
Ulan
Oy Mert.
Abi o günahını vermezdi ya, ben o yüzden şey yaptım.
Çatışın çatışın. Çatışın. Yapabilirsiniz.
Hadi beyler ama biraz support ya.
Hadi beyler.
Bomba da düştü suicide'da.
Long geldi. Ey. Oğlum bana da neydi attılar lan?
Cibe.
Middle var belki suicide'da ama sende varmış.
Bir tane daha var.
Dur bende de var.
Evet.
Long da geldi ya.
İlk defa geriye düştük galiba. Bir tane kol vereyim mi? Garanti win.
Aha.
B koşu mu peki? En öndeyim yine.
Yok. Abi ya onu yakıyorlar orayı. Berk atar gerçi sana.
Hiç problem yok.
Ne abi?
Sen smoke hazırla Berk.
Smoke ya kanka, at da gireyim.
İyi smoke abi.
Abi B koşu smoke. Molly gelecek.
Eko smoke hazır abi.
Ben de üstten patlatıyorum Eso. Bir tane de sola attım.
Kapı var. Kapı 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 kapı.
Öldü. Öldü.
Bakıyorum Veso.
Güzel. Nasıl çalıştı? Counterladık herifi.
Allah makine tüfeği yapıyor. Şurada.
Bakalım Berk pozisyon beklerken Veso kill'e koşuyormuş. Bunu ifşalamış olduk.
Öyle abi, 3 tane entry alınca dedim devamını da getireyim bari.
Ben
Evet.
Lower'da var bir tane.
Ne?
Ah ah ah. O bana vakit ayırıyor Doğukan. Sert maç iyi gider ya. Böyle. Bir Alperen Rip taktiği iş çözer bence. Direğini noktanın önden gönderin. Ölsün Rip arkadan adam vursun sonrası gelir diyor.
ya ölemiyorum ki ama orada. Orada öyle bir sıkıntı var.
Artık
<laughs> Artık aynen.
Diren bıraktı oğlum öyle gitmeyi bu arada.
Veso nerede?
Long AP öldü.
Güzel longa gel.
Bir tane daha AP var CT'de, çok iyi.
Bakayım, smoke atıyorum.
Kim o? Gel gel. Abi. Abi gel gel.
Geldim abi.
One side, one side.
Geldim de arkamızdan oynuyor bebe.
Bir de vuralım, bir de vuralım.
Don bir mi oğlum?
One side AWP var.
Ölme lan. Ölme lan, kim o? Nevalska mid. Abi.
Mid bro. One mid.
Kanto abi.
Ne dediğin anlaşılmıyor, söyle.
A'yı vurmamız lazım.
Ha.
A'yı vurmayımamız lazım.
Tamam vurayım hemen gel.
Atıyorum kadar. Attım. Gel.
Aa ölüyor, aa ölüyor. Ah be.
Çok basit oğlum A'yı öldürmek. Şu A'yı öldürmek bak.
Tamam, tamam.
Bu kadar bak.
Ah. Aa, orta geldi.
Abi.
Arka geldi.
Hay amına koyayım ya. O arkayı vuracaktık kanka. Basıyordu o işte.
Abi Nevalska da tek diye long'da C4'te side'ı vurmamız lazımdı o yüzden üçümüzün.
Nice flash dedi senin flash'a. Koskoca Berk Riptepe flash'ına.
Sorry man, we were on Discord but. Haklı abi, oyundan da söylemem lazım.
Yine bak attın açtım sana longu.
Bir şey lan, Nice Flash'tan da yalan bu arada. Aldın. Aldın. Okey.
Let's go.
Attım flash'ını da.
Side'a one way attı. Arkadan bir direkt.
Ay.
Biraz bekleyin de side ondan sonra oynayalım.
Arkada kaldı. Bayağı
CT'yi mi vurdun mesela?
Aynen abi.
var mı drop?
Var abi de bekle biraz, karın orada. Bekleyin side'ı yakayım ya.
Ben flash'ım var da.
Double arkası çocuk.
Sen de atacağım. Sen de atıyorum.
O
CT
Koşma şimdi.
flash.
smoke'umuz var mı? Abi side var.
City var.
Öldür o site.
Bir short, bir CT, bir side.
Oo koçmuş City. Volümü kısıklıkları hiçbir şey duyamıyorum.
Ya öl be.
95 yemişim.
Evet chat, ne yapıyorsunuz? Keyifler nasıl? Belki soruyordunuz, bak geldi adam. Şimdi size bir şiirsel vuruş yapar. Ben bir Veso taktiği bak. Dur.
Ha, Scott mid'den kesin kill çıkarma.
Şu. Bir tane düşürüp başlayacaksın
Oo.
Kadar evet.
yani. Ama önceden söylemen lazım yapacağın şeyi.
Tamam, devam edelim oyun abi.
Abi hallediyorum.
Mid var yine abi solda. Sen onu hallederken ben de yakına gideyim.
Tamam onu hallet abi.
Long açılabilir.
Oğlum long.
Evet, çok sakat baktı herif.
Beyler mid'e vurursanız B split direkt.
Valla mid'e oynamamız lazım. Long da geliyor arkamızdan.
Kullan onu.
Vuramadım midi.
Gel B'ye gelin o zaman. B'ye gelin. B'ye gel. Siktir et her şeyi, B'ye gel.
Oğlum dur, öldürüyorum adamı.
Gel günahlar önemli, B'ye gel.
2 mid, 2 mid bir long kanka.
Kanka ananın amı hacı yatmaz gibi orospu çocuğu ya.
Sağında geldi, sağda geldi.
Güzel maç oluyor, güzel, sevdim.
İyiymiş o.
Aşağı yere bayıldı adam, tekrar ayağa kalktı ondan sonra. Kapatayım mı Berk şu ayarı ya sence?
Kapat tabii abi. Onların hepsini on, şey off yapacağım.
Ama bir güzellik getirdi sanki ya oyuna.
Sen heyecan arıyorsun abi bu hayatta. İstiyorsan açık oyna hepsini de yani.
Bir yapsam.
Abim benim. 1 2 3 yap.
Long'a giriyorum.
Heyecan ol.
Var mı flash?
Var.
Var abi var. Çok iyi bir flash var Diren. Çok uzun yıllardır flash atıyorum oraya. Ama iki tane attıkları için harcamıyorum.
Senleyim, merak etme.
Beyler. Flash var mı flash?
Var var var, attım.
Flash'ı bana verin. Bana. <laughs>
Al. Al.
Başka flash var mı?
Var oğlum, verdik işte ya.
Arabaya yeni var mı?
Arabada yok.
Tamam.
Abi rampa arkası yine, site arkası.
Atıyorum flash. Bekle. Attım flash.
Ne dedim Berk o adamı?
Site arkası AWP double'da. Bir canavar. Nice'sın oğlum.
Beyler bir short.
Çok nice lan Berk.
Güzel.
Tamam.
We will win this game guys.
Büyüyünce Berk olacağım ben amına.
Vura vura girdi ya reis. Berk'in keyfi yerinde ya bugün. Para işleri, kız işleri yoluna gidiyor. Anlarım ben diyor ses tonundan. Vay eski günler.
İyi gidi eski günler.
Veso chat'te birini bulmuş gene.
Yok ya, turnuva ile ilgili bir şey sordu. Eski bir turnuvayı hatırlıyor musun diye ona cevap verdim.
Turnuvalar unutulmaz hiçbir zaman ya.
Lan mid açılıyor galiba.
Aman diyeyim
Bir de o turnuva çok
Göz...
silahım yok.
garipti ya.
Oğlum göz... Ya.
Beyler gelin. Gelin gelin. Siktirin gelin.
Ay sikeyim.
Her şeyini bırakın gelin. Rampaya flash attım bir.
Silahım var.
Double arkası var bir tane. Körüm full.
Short. Short, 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 short AWP. Short AWP aman.
Short.
Short AWP burada.
Short shit.
Nice.
Kur kur. Just plant. Plant safe.
Was short I think.
Peki.
Was it I think, no?
Long maybe.
Long.
I'm on kick.
Close, crossing.
Sana geldi, sana geldi bak.
Yok yok, gelemez. Şimdi geldi.
Gel, demin gelmişti ya, sıktı belki.
Herifin koruması lazım ya belki.
Uf, ben bakıyor sanıyorum ya.
Adamın ekranından izledim sana geldiğini kanka.
He's defusing.
Bas ortadan.
Yokmuş, süresi de yok.
Benim kiti var mı?
Bum.
Micro dediği mikrofon mu? Bro, we will win this game. Nevalleşka.
Tamam bir hadi gir.
Sevdiğimizden vurmuyoruz ha demiş BR'de. Oha, muted all diyor adam.
SSA.
Bu da win'i alıyor alıyor muted oluyor.
<laughs> Infant only trash voice.
Yaktım yaktım. Ben smoke atıyorum, sen yürü.
Bu arada iki tane mid öldü. Niye biz A'ya gidiyoruz? Meraktan soruyorum.
Ben direncin abi atıyorum.
B, B gelin bak.
Bir tane mid var.
Adama flash atalım.
Git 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 hadi git git. Hadi git.
Oh, gel.
Direncin abi önüne flash atıyorum, yürü soldan.
Adam.
Araba ya, araba ya.
Hop araba.
Amına koyacağım şimdi var ya, bak konuşacağım diye crash gibi ya hala.
Araba ya.
Bir şey diyeceğim. Bizim şöyle bir yeteneğimiz var bu arada istiyorsanız. Şimdi klavyenizde ESC'nin sağında bir tane tuş var.
Yes, please, please.
F1 yazıyor. 5 vs 4 yapıp oyunu zorlan...
Ayıp olur, ayıp olur.
Abi adam herkese laf söyledi, bu mu? Bizim yaptığımız mı ayıp olacak?
Ama trash talk yapıyorsunuz dedi, yaptık yani biraz.
Why you invite me if you don't give me info?
No no no, play bro, play.
No, just kidding, just kidding, kidding, kidding.
It's joke.
No bro.
Misclick bro.
Oy da veremiyoruz. F2 çalışmıyor bunun.
Harbiden ha.
Refik oğlum ya amına koyayım Veso ya.
Lan suçlusu ben
Aldı ekran
Buna koydum Veso.
oldum o oyun bug'ı.
böyle.
Gider o birazdan.
Long yakın.
İki round sonra gider. Ha, sevindi. Ne yok duruyor.
Yok bu ne ya?
Kayalım hemen hızlan. Gelin içeri girin. Go inside, inside bir. Inside bir.
Long geçer mi?
Geçemez geçemez, bakıyorum.
Nothing B, nothing B, care short.
Geçemez, bakıyorum short'a. Late long gibi duruyor. Bak 20 saniyede gitti oylama. Short 1. 2 2 2 2 2.
Mid'e mi çıktı?
Short geliyor upper.
Short.
Konuşun.
Short.
Short abi, short oynuyor.
İlerliyor.
Oha.
Bir tane daha. Reload. Onun iyi.
Ya beyler, Veso.
Ha? Ben oğlum nasıl suçu bana kalıyor?
Ne yapıyorsunuz abi? İki kişi midden niye dikiliyorsunuz? Siz çeşme misiniz orada? Ne yapıyorsunuz amına koyayım?
Mor senleydi. Mor senleydi amına koyayım. Git ona sor. Baştan beri middeyim ben.
Şişme 70. Nevaleşka, can you hear me bro?
Misiniz amına koyayım?
<laughs> Çeşmeyim ben amına koyayım.
<laughs>
Hayratım ben hatta.
Bak. Oğlum niye blokluyorsun herifi?
Ya.
Bloklama Alp. Abi beni de blokluyorsun.
Dur oğlum.
Sikeceğim.
Şeye bakıyordum.
Unlost'muş ya.
<laughs> B'ye gidemedik. Mid to B'ye geldi.
Nasıl bir smoke lan?
Ya mid yok, mid yok beyler, mid yok. B'ye dikkat. Oğlum B'ye gidin. Biri lower.
B'yi kim attı amına koyayım?
Doğru geliyor.
Giriyor long.
Bir tane çıkıyor.
B'ye girdi aldım 2.
Bir lower. Biri mid çıktı.
Mid çıkacak bak sana, mid çıkacak.
Mid çıkıyor biri.
Biliyorum da abicim 3 yerden bakıyorlar bana.
İyi çıktı.
Pencere de geldi.
Berk. Berk!
Abi West. <laughs> Nasıl abi?
Nasıl vermiyorum? <laughs> Ya güldürme benim sensin yüksek.
<laughs> Öldü direkt.
Ya <laughs> sikeyim seni abi ya.
Gülerken öldü. <laughs> Adam ghostluyor, zor alırsınız maçı demişler. Bence biz maçı alacağız. Daha oynamaya başlamadı ki takım kanka.
Abi takımda iki vuran var ya.
Kim oğlum o? Berk'in istediği adam. Yo direnmiş. Öbürü Berk'in istediği adammış. 3 vuran.
Rahat olun, ben halledeceğim.
Adam iyi oynuyordu dedi amına koyayım.
Abiler ben siz vurun diye vurmuyorum.
Adam seçmekte Berk gibi oldunuz.
İstiyorsanız başlayayım.
Başla başla.
Berk flash var mı? Flash var mı? Flash var mı?
Attım.
Bir tane daha alalım. Sağda da mavide de var.
Herkes sevdiğinden vurmuyor.
Nice'sın oğlum.
Bir tane daha, iki tane daha long. İki long daha beyler.
Tamam. Özel flash'ım var Veso. Hazır mısın?
Long. Last long.
Hiç gerek yok, hiç gerek yok. Headshot açıdan bakıyorum.
Flash geldi.
Attı kanka.
Özel flash. Sağda.
Evet beraber cross'u, beraber cross'lu.
Git özel flash'ım var. Git özel flash'ım var.
Beraber cross'lu ya. Aynen. Nice.
Flash'ım var, attım.
Keleş isteyen alsın.
İsterim abi.
<laughs> Kanka bir önceki round yerdeydi. <laughs> Hani isteyen alsın, oradan geliyor.
<laughs> Kendisi de almamış da yani.
Ben şu oyunda Veso'nun Unlost'tan bıçak aldığını görmeyi çok istiyorum. Umarım yaşanır böyle bir gün diyor. Abi 300'den fazla defa dedim ya.
Longa smoke atıyorum ya.
Alamıyor alamıyor.
Alamıyorum arkadaşlar.
Mavi yakın flash atsanıza.
Geldi geldi Veso. Dikkat et. Ölebilirsin Veso.
Oo, buraya smoke'lar geliyor.
Bir şey diyeceğim.
B'ye 2 smoke geldi.
Adamdan sen niye asist aldın?
Ne?
Adamdan niye asist aldın?
Gel gel longa flash. Come long flash.
Abi el bombasının pimi yanlış.
Bring me flash, bring me flash. Purple, purple. Bring me flash man.
Mute'ladı oğlum herkes.
Hello. I need flash. Aa, beyler bak.
Berk sana ne yaptılar Berk?
Diren üçü de girdi. İki rampa var. Bir tane araba tarafı.
Atayım mı flash'ı? Hazır mısınız?
At abi. Bence save.
P90 mı save? Bu mu save? <laughs>
Ne Omegle kemi gibi. Ya ekrandaki ölü alanlar sizi sıkar diye düşündüm.
Ver ya.
Arkadaki duvar, kupalar bilmem ne hep aynı şey görmeyin diye. Bu arada ben noktayı koyuyorum oyun mümkünse ya.
Aha AWP ha.
Aynen abi.
Mid molly'miz suicide koşuyor olabilir.
B'ye smoke geldi.
Bir tane long var.
Ne oluyor?
Fake.
Öyle
Fake lower'a iniyor.
Lower var.
smoke var.
Lower var.
Bir de backup'a geldim.
Silahım vardı.
Bir ya
M4 abi. Uzak alamazsın.
Short geliyor beyler.
Hayır, B var abi.
Short.
Kafayı dozladı herif mermiye.
oğlum kaybetmeyelim ya şu oyunu beyler.
<laughs>
Biraz fokus hakikaten.
Takımda artış var burada. 2-3'tü 3-4 olmuş.
Hardcore satış var.
Ben elimden geleni yapıyorum valla.
Forcelayalım mı? Scout'larla bitirelim. Mecburen çevirmemiz lazım. 12 verirsek her türlü berabere kalacağız zaten.
Bence ne yapın biliyor musunuz? Bana bir tane flash verin.
Evet evet.
Bana flash verin, longa gidin.
Al al.
Bana flash verin, longa gidin. Nereye gitti flashlar?
Aldı aldı, piç aldı.
Give me flash, give me flash.
Low HP.
Give me flash man.
İyisin Veso.
Yes.
Bir tanesi daha low HP.
Veso yakınını tutacağım ya.
B'ye saçma smoke geldi.
Yakınını tutacağım.
Bıraktım bıraktım. Bak 20 canım bıraktım.
Tamam.
B'ye kaydım.
Mid bende.
Diren abi kal orada, ben gelirlerse iyiyiz.
Mid. Mid.
İyisin. Bir tane daha low HP.
Çok iyi.
Gidiyorum ben.
Bomba bende.
Git git abi ondan sonra.
Bomba bende. Bomba bende.
Geldim geldim geldim. Bir tane daha var abi.
Bir AWP.
O low
Bekliyorum hala.
Eyvah bak abi.
HP. Swan low HP.
Çıkamıyorum buradan. Yardım.
Çıkma, çıkma Direnci abi, çıkma Direnci abi, çıkma Direnci abi, çıkma Direnci abi.
Catwalk'ta.
Rahat ol. Shoulder atıyorum.
Catwalk'ta kafasını gördün.
Tamam, sakin sakin. Bak göstermene gerek yok.
Sıksın diye.
İki kişiyiz bak.
Bin.
Burada bomba.
Sıksın istiyorum abi. Sıksın istiyorum.
Bak Cantu abi sıktığında, sık, Cantu abi sıktığında sen çıkacaksın.
Evet.
Tamam mı? Bu.
Kontak bu.
Tak.
Ya short'tan.
Cross'unu koy, kapıya çıkacakmışsın gibi. Aynen.
İyi mi?
İyi.
Daha sağ bence.
İyi iyi.
Silah değişti. Hayır.
Sakin ol sen, oyunda bak ya.
Çok korktum.
Bence abi bir tık yaklaşabilirsin MP9 olduğu için.
Oğlum, ya short'a atlar.
Hadi.
Çok iyi. Bravo.
AWP'si vardı. Kapıdan devam et. Buralarda bir yerde bıraktı. Al onu abi. Heh.
İki kere bastın değil mi F7'den? Kime vereyim?
Abi elim götüme kaçıyor şu an, öyle söyleyeyim.
Veso al.
Eyvallah abi. Short'a gitmek ister misin? Long'u mu tutacaksın?
Ben valla short'a gideyim, sen long'a bak.
Bro, can you hear me?
Tamam abi.
Adam mute'ladı Berk bizi.
Deniyorum abi yine de şansımı ya.
Ses mes bastık adama, kafası karıştı. Kalimera hoş geldiniz.
Nice.
Teşekkürler.
Bir tane daha long var, bıraktım.
Mid var.
İki tane long. En az iki long. En az iki long. Bence 3 ama en az 2.
Nice.
Ya bir lower, bir mid. İki tane de long var. Bırakma oraya. B'de adam yok. Amına koyacağım ya. B'li al bıçak kanka. Karambit.
Bir tane daha var short'ta.
Short duydun abi.
Flash zannettim onu, anasını satayım ya.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Manyak bir maça denk geldiniz. Yendin mi?
Sinirlenmişler. Kızmışlar.
Ben en sevdiğim laf.
Ghost aramış. Bizim adam 3 vurdu ya.
Vallahi işte onu atacağım ya. Ya. Şu an atılmıyor değil mi?
Nice.
Atılıyor.
Abi atın gitsin o zaman ya.
Haydi.
Vallahi çünkü bizi mute'ladı yani.
Bir şey söyleyeyim. Ben bu arada oyun içinden çok flash basmadım ya. B var herhalde. Top mid var.
Nice beyler.
Top mid low. Göstermiyorum daha. Top mid sağ low HP.
Sol mu sağ mı?
Neyden?
Bir 9 var. Sağ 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 net.
Solda da var. Tamam, ikisi de top mid o zaman. İyi.
Top mid sağ AP öldü.
Nice.
Soldaki belki Suicide'a geçmiştir. Ben bakıyorum Suicide'a.
Long önünde. Ses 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 ses.
Berk vuracak şimdi zaten.
Nice.
Nice oğlum.
Kamerayı büyütürüm.
Bana da bir silah, bana da bir silah.
Burada burada burada. Lan burada lan nereye gidiyorum?
1 2.
Pinliyorum amına koyayım.
Tamam, 4 silahşör olduk. Böyle berabere bırakırsak efsane oluruz.
M4 atarım bu arada.
Ben aldım ya.
Ben çektim ya.
Birine tamam abi.
Ben çektim abi.
Eyvah eyvah.
Top mid sol. Ah, ah.
Benim de denemem lazım ya.
Kesinlikle şu an ekstra ihtiyacım var.
Info verin.
Lower'a inen var, lower'a inen var.
Flash var mı?
Ah.
Abi mid 2 tane var ya.
Nasıl gitmiyor?
Bilmiyorum Meso.
Ses ses ses.
Ah 2 tane mid ya.
Ah, tamam.
Bir de AP vardı Beko'da.
Mid çıkmış.
Bir hangi kapı.
Window 6.
Dur.
Hayır ya. Top mid ve B'ye geliyor bir tanesi.
Biliyorlar B oyuncusu oldum oğlum ya.
NT.
Duydum onunla.
Hocam çok seri bir tane win alalım, kapatalım hadi.